Evet, Kur'an Günlüğü devam ediyor sevgili dostlar. Ee, Rum suresinin ellinci ayetinin etrafında konuşuyoruz. Ee, az önce Cenab-ı Hakk'ın her şeye kadir olduğunun da üzerine durulan demiştim. Zaten Halit Hocam hemen onunla alakalı Yasin suresinin son sayfasında da geçen hususu e, hatırlattı. E, bir şeyi ilk defa e, yaratmaya gücü yeten onu tekrar yaratmaya elbette gücü yeter. Hani ilk defa yaratmak mı zordur, <clears throat> sonraki yaratma mı zordur ifadesi e, uygun düşmez. Çünkü Cenab-ı Hak için elbette hiçbir zorluk yoktur.
Hiçbiri zor değil.
Ama insan aklı açısından, değil mi? Hiçbir örneği yokken bir şeyi vücuda getirmek, yani orijinal bir şeyi ortaya koymak mı zordur insan açısından ve insan aklı açısından? O örnek vücuda getirildikten sonra tekrar onu e, vücuda getirmek, o dağılıp bozulduktan sonra tekrar onu ortaya koymak, meydana çıkarmak herhalde daha kolaydır.
Zaten insan hiçbir şeyi sıfırdan üretmiyor, üretemiyor.
Evet, yani insan için evet, hep hı hı,
Yani bir keşfi yapan bile önceki bilgilerin üzerine yeni bilgiler ekleyerek yapıyor.
o birikimin üzerine
Hani ben şimdi düşündüm, işte daha önce olmayan bir şey düşündüm ve bunu yapmaya karar verdim. Böyle bir insan bulamazsınız.
diye bir şey yok.
Yani böyle bir şey yok. Yani bir anda tüm bilgileri aldım yok.
Hep bir birikimin üzerine. Hı hı. Dolayısıyla e, Cenab-ı Hak için elbette sonsuz kudretin karşısında zorluk ve kolaylık, hani bir çiçeği e, yaratmasıyla bir baharı yaratması arasında onun açısından e, bir zorluk, bir kolaylık söz konusu değil. E, baharı yaratmakla çiçeği yaratmak aynı derecede ona kolay. Kudreti nihayetsiz olana zorluk diye bir şey olmaz ama e, yani Übey bin Halef örneğinde de olduğu gibi e, Cenab-ı Hakk'ın ona, e, bu tür konularda hep ilk yaratılışla da ilişkilendirmesi önemli.
Evet.
Çünkü insan e, en azından kendisi düşündüğünde hiç yoktan yaratmaya gücü yetenin tekrar aynı şeyi vücuda getirmeye gücünün yeteceğini insanın anlaması açısından, bir mantık silsilesi açısından ikna edici bir tarafı var ki orada da e, bu vurgulanıyor. İlk defa yaratmaya kadir olan onu tekrar yaratmaya gücü yetmez mi denilerek. Nitekim her baharda, her kışta az önce yani özetlendiği gibi sonbaharda ve kışta ölen yeryüzünü arzı ve e, bir milyondan fazla çeşit canlının e, sayısız efendim e, envan, efradını tekrar tekrar yaratmaya gücü yeten Allah herhalde insanı da tekrar e, haşir meydanında yaratmaya kadirdir. Bu kudretin yanında Aynı zamanda bugün yeryüzünde, kainatta Cenab-ı Hakk'ın birçok ismi tecelli ediyor, tezahür ediyor. Özellikle bu diriltme, ölme ve diriltme dediğimizde e, Cenab-ı Hakk'ın Muhyi ve Mümit isimlerini de belki hatırlamak icap ediyor Seyfettin Hocam.
Yani evet, yani olayların arkasında zaten e, Cenab-ı Hakk'ın isimleri var. Yani bu, e, esma var.
Esma.
E, Muhyi ve Mümit dediğiniz gibi hayat veren, Cenab-ı Hak hayat veriyor, sonra öldürüyor. Hayat veren de odur, öldüren de odur.
Hayatı veren kimse öldüren de odur zaten.
Evet, yani e, e, öldüren de odur, dirilten de odur.
Dirilten de odur, evet.
E, şimdi deminki şeyde ilginç bir şey var. E, yani insanların kafasını almadığı şey şu. Kendileri insanların bir ölüyü diriltemezler. İnsan kendi evet. kendisinin buna gücü yetmez yani. Hayat verme özelliği insanda yok. Ölüyü diriltme özelliği yok. Onun için dirilmez diyor. Yani kendisi açısından imkansız gördüğü bir şey kendi ölçüleriyle bakıyor olaya. Ee, şöyle bir ayet daha var Bakara suresinde. Ee, Keyfe tekfurune billahi ve kuntum emvaten fe ahyâkum sümme yumitukum sümme yuhyikum sümme ileyhi turcaun. Yani nasıl inkar ediyorsunuz siz? Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz veya kendi dirileceğinizi nasıl inkar ediyorsunuz? Zaten siz ölüydünüz, sizi, sizi hayatlandırdı. Bak önce, önce, önce diri değil insan, önce ölü. Yani doğmadan önce, hatta annesinin karnında tek bir canlı hücre e, nasıl meydana geliyor biliyoruz yani. Bir yumurta hücresi canlı, sperm hücresi canlı. Ama bunlar nasıl meydana geliyor? İnsanın yediği gıdalardan meydana geliyor. Değil mi? Patates, ıspanak, efendim, ıspanak topraktan canlı çıkıyor ama onu koparıyorlar, ölüyor. Sonra pişiriyorlar, kaynatıyorlar, bir daha ölüyor. Öyle değil mi? Bazen bazılarını derin dondurucuya koyuyorlar, bir daha ölüyor. Yani kaç kez ölüyor.
Yani yendikten sonra da midede sindiriliyor, tekrar ölüyor.
Ha, mideye gömülüyor, midede de dediğiniz gibi ölüyor.
Defalarca işlemden geçiyor.
Yani e, hiç hayat diye bir şey kalmıyor yani hayat. Ama o yediğimiz gıdaların hiçbirinde hayat yok. Ama bizim vücudumuzdaki canlı hücreler bak onlardan meydana geliyor. Yani Allah bizim vücudumuzda ölüleri diriltiyor.
Öyle değil mi? Yediklerimizin hiçbiri diri değil, hayatlı değil ama vücudumuza geçince orada nasıl olursa hayatlanıyor. Yani e, hücreler hayatlı.
Hocam her nefes alışta kan tazeleniyor.
Hı. Evet.
Oksijenle tazeleniyor. Her nefes alış aslında bir dirilme manasına geliyor.
Evet ama
Çünkü e, vücutta birikiyor ve her nefes alışta aslında biz tekrar diriliyoruz. E, ya bu dirilme o kadar çok oluyor ki.
sur üfleniyor değil mi? Yani anne karnında dört aylıkken çocuğa ruh üflendiği gibi, dolayısıyla sur üflendiği gibi e, yani o nefes de bir surdur yani adeta.
Yani
E, hayat üfleniyor adeta.
Bir nefha.
Ama aldığımız mesela vücudumuza giren o içimize çektiğimiz hava, nefes dediğimiz şey, onda da hayat yok. Havada hayat yok. İçtiğimiz suda hayat yok. Su belli. H iki O iki ne hidrojende hayat var değil mi? Atomlar canlı değil. Ee, nasıl oluyor da cansız atomlar canlı bir hücreyi oluşturuyor? Yani ölüler diriliyor. Güneşte hayat yok. Güneşe her ne kadar hayat kaynağı diyorlar. Ama güneşte hayat yok. Hayat olmayan bir şey nasıl hayatın kaynağı olacak? Yani dört unsurun hava, su, efendim, toprak, e,
toprak, su.
Güneş.
hiçbirinde hayat yok. Hiçbirinde hayat yokken ama o hayatsız şeylerden Cenab-ı Hak hayatı yaratıyor. Bak ölüleri diriltiyor vücudumuzda. Sonra Allah ölüden diriyi çıkarır, diriden ölüyü çıkarır. Yani muhyi hayat veren demektir. Mümit tekrar öldüren demektir. Hayatı alan. Mesela diyelim ki vücudumuzdaki hücreler e, hücreler e, canlı. Ama mesela bu canlı hücrelerden diyelim ki saç telinde hayat yoktur. Değil mi? Saç teli efendim vücudumuzdan çıkan kıllar bak cansız, hayatsız. Ee, dolayısıyla e, tırnak da öyle. Hayatsız, yani ölüden diri çıkarıldığı gibi diriden de ölü çıkarılıyor. Yani bu Allah'ın özelliği, hayat vermek. İşte o iki ismi görmemiz lazım. Yani bu Allah'a aittir. Öyleyse Allah zaten örneklerini görüyoruz. Kendi vücudumuz bir mahşer oluyor. Yani hücrelerin ölüp dirildikleri bir haşir meydanı, haşir neşir yeri oluyor. İşte baharda yeryüzü öyle. Dolayısıyla bu kadar e, hayatsıza hayat veren, hayatı alan, değil mi? Tekrar tekrar e, bizi de öldükten sonra diriltecektir. Zaten o onun sonucu yani. Mümit Öldüren, muhyi, hayat veren. Dünyada veriyor. O zaman e, çürümüş kemiklere de hayat verebilir. Zaten dünyada örneğini gösteriyor. Onu anlayınca insan yani işin e, çerçevesini ya formülünü, örneklerini gördükten sonra gerisini kabullenmek zor olmuyor.
Evet, hayat e, delili gerçekten e, e, Cenab-ı Hakk'ın hem varlığının da çok parlak bir delili. Hayat delili. Dediğiniz gibi e, unsurlara ve sebeplere bakıldığında hiçbirisinde canlılık, dirilik, hayat sahibi olma hususiyeti yok. E, sebepler tahtında <clears throat> bakıldığında hiçbirisinde olmayan bir şey bir araya geldiğinde vücuda geliyor. Dolayısıyla görünen şeylerle izah edilemeyen bir unsur var orada. Topraktı, tohumdu, işte güneşti, havaydı, suydu. Ee, insan da öyle. Ve her gün bu tecelli ediyor. Bu tecelliler vücudumuzda gerçekleştiği gibi dünyanın her yerinde gerçekleşiyor. Bunları e, inceden ince insan tetkik ettiğinde aslında e, bahar mevsimi, evet, bu tecellilerin en parlak görüldüğü zaman dilimi olmakla birlikte bunun dışında da aslında e, an be an bu tecelliler yaşanıyor. Her an ölümler, her an dirilmeler yaşanıyor. E buna, bunu yaratan, bunu yapmaya kadir olan, buna gücü yeten bir zat elbette. Ee, insanın dikkat etmediğinde, o gözle baktığında bu nasıl olacak dediği şey zaten e, birçok örneğiyle etrafında gerçekleşiyor.
İşte e, ayeti kerimede ifade edilen e, her şey toptan sizin için yaratıldı. Yani şimdi her insan bunun farkına varsa, yani işte güneş benim için yaratıldı, e, dünya benim için yaratıldı, işte su, e, işte insanlar, şunlar bunlar. Şimdi orada sahiplenici bir pozisyona geldiği zaman insan onun değerini anlamaya başlıyor. Ama biz hep ölümü işte şehir hayatından dışlamışız. Eskiden mesela özellikle İslam şehirlerinin e, merkezinde e, cami, mescitle beraber mezarlıklar bulunurdu. Çünkü ölümle iç içe e, bir hayatı ifade ediyor. Ama modern hayat e, mezarlıkları şehrin uzağına, çünkü onu hatırlamak insana e, günümüzde e, acı veriyor.
Ölümle barışık, hayatla barışık.
Çünkü ona hazırlanıcı e, çalışmalarda bulunmak da herhalde zor geliyor. Ölümü dışa ite ite, yani ölümü hep başkasının ölümü olarak göre göre insan e, hayata, hayatı iyice sahiplenmeye başlıyor. Mesela bakıyorsunuz ki adam işte Diyelim ki şu kupayı yapıyor. İşte güzel bir kupa diyoruz. Ama insan diyor ki işte bunu ben yarattım diyor. İşte ben bunu yaptım. Bununla övünüyor. Oysa ki insanın onu yapması, zaten yaratması mümkün değil. Hani yapma eyleminde bile yani kaçta kaçı insana ait olabilir. Evet. O sadece e, bir takım unsurları bir araya getiriyor, o kadar. Yani neticede yaratan yine Cenab-ı Hak. Şimdi insan ölümü ne kadar dışlarsa hayatı o kadar sahipleniyor. Ve ne kadar sahiplenirse o hayatın efendisi olarak kendisini görmeye başlıyor. Ondan sonra da işte bir musibetle veya bir hastalıkla, ne bileyim bir işte yakınının e, ölümüyle karşılaştığında bu sefer e, hani insanın e, öldükten sonra e, bir an hani öldüğünü anlamayıp e, kalkmaya çalışması ifade edilir ya, işte sonra e, kafasını mezar taşına, mezar e, tahtasına vurur.
Hı hı.
Ha, o zaman der ki ben gerçekten ölmüşüm. Şimdi bir musibetle karşılaştığında insan bunu anlıyor fakat bu sefer neticesini doğru çözemediği zaman başka yollara sapmaya başlıyor. İşte aklını uyuşturmaya çalışıyor. İşte kendisini bir takım <clears throat> zararlı şeylerle uyutmaya çalışıyor. İşte eğlenceler, şunlar bunlar, uyuşturucular. Ondan sonra yani bataklığa daha çok saplanıyor. Onu oradan kurtaran biri olması lazım.
Yani ölümle barışık olması gerekiyor insanın. Değil mi? Ölümle barışık olması gerekiyor.
İç içe olması lazım.
Ölüm iç içe olması gerekiyor. Ölümün arkasındaki güzellikleri fark etmesi gerekiyor. Zaten ölümün, evet, ölümün yokluk olmadığını idrak etmesi gerekiyor.
Çünkü o da Allah'ın ismi, o da Allah'ın tecellisi. Yani o her an tecelli ediyor ve her an oluyor. Hani ölüm sanki sadece kıyamette olacakmış veya hani büyük ölüm sadece o zaman olacakmış gibi değil. Biz her an aslında kıyameti yaşıyoruz.
Her an ölümler ve dirilmeler yaşanıyor.
Hani insanın diyor büyük kıyameti kendi ölümüdür diyor ya. Yani ama biz mesela işte bir akrabamızın, yakınımızın veya kendi evladımızın, çocuğumuzun ölümüyle karşılaştığımızda aslında o kıyametin çok büyük emareleriyle karşılaşmış oluyoruz.
Evet.
Ama kimi zaman bunu yanlış e, okuyoruz. Yanlış yönlere, e, tabii şeytanın da ve nefsin de telkinatıyla e, yanlış yönlere kanalize edebiliyoruz. O da bize zarar veriyor tabii ki.
Evet. Evet, e, vaktimiz dolmuş bu arada. Seyfettin Hocam.
Yeni ısınıyorduk daha.
<laughs> Evet, o zaman burada nokta koyalım. Ee, yeni bir pencere açmayalım, yeni bir kapı açmayalım. Konuştuklarımızla yetinelim. Ee, belki ilerleyen zamanlarda bir başka e, mevsim veya bir başka açıdan tekrar bu konuyla e, dinleyicilerimizle, izleyicilerimizle paylaşabiliriz aynı konuyu. Yani sonbahar gelince bir pencere açılıyor, kışta başka bir pencere açılıyor.
Yani her ay bir program yapmak lazım aslında.
<laughs> Her mevsimde en azından, her ay olmasa da bu konuya temas edilebilir. Evet, Allah razı olsun sevgili dostlar. İnşallah yeniden birlikte olacağız farklı bir konuyla. Ee, hoşça kalın, Allah'a emanet olun diyoruz.